Sizlerle beraber burada ne kadar sürerse sürsün. Fergus'u sürerse short olarak açacağız. İlk kez Subway Surf. Gerçi size ben ilk kez çekiyorum. Normalde skorum iki yüz üç bin yedi yüz on sekiz. Ve yanında Furkan var.
Evet.
Onda yüz on bir bin rekoru.
Evet.
Benim de iki yüz üç bin. Ve başlıyoruz. Oh yeah. Ha bu eski müziği daha iyiydi diyenler yorumlara belirtsin kendini.
Eski harita daha iyiydi diyenler.
Yorumlara belirtsin.
Eski polis daha iyiydi diyenler.
Eski polis bu arada farklıydı harbi.
Evet.
Ben eski ben polis arasında çok fark yok ya. Ama yine de yine de eskisi olduğu için daha iyi. Lan!
Eskisi insan değerli.
Roketi kaçırdım. Roketi kaçırdım.
Hayır, olamaz. Roketi kaçırmak dünyadaki en kötü şey.
Harbi süresini uzattım ben roketin. Daha yeni. Adam gibi kullanamadık ya. Ama ben çok daha çok skor skor hedefinden bakan biriyim.
Roket süresi uzatmamak.
Zaten en benim bir, birkaç tane daha karakterim var da. Ben bu karakterle oynamayı seviyorum. Çünkü old bu karakter. En iyisi bu.
Aslında bu karakterin yanında birkaç tane daha old karakter var oyunun ilk gelişinde.
Var ama bundan iyisi de yok.
Evet ya.
Yani onlar ikinci sıraya düşmüş. İkinci, üçüncü sıralara düşüyor. Sen robot.
Ama robot da çok güzel ya. Robot ikinci sırayı hak ediyor.
Evet ama bu
Robot ikinci sırayı hak ediyor.
Ninja da üç falan ya.
Evet, Ninja'da üç.
Falan. Yes be roket. Hmm, roketin süresi uzun bu arada.
Rokette çok
Siz, siz oynarsanız neden ben de bu kadar çıkmıyor demeyin yani. Süresini uzatmanız lazım.
nasıl uzatıldığını da herhalde biliyorsun yani.
Bilmiyorsanız diye ben gösteririm size.
Sonradan ama. Ona göre çünkü short videosu çok uzun.
Short videosu olmaz arkadaşlar buradan ya. Bence çıkmaz. Bir, dak bir dakikayı geçmiştir bile.
Bence de. Evet. Ama shorts videoları artık üç dakikaya kadar uzayabiliyor.
Hmm. Ha, ha.
Yani öldüğün anda shorts videosu biter demek.
Hı.
Böyle bir seriye mi başlasak lan? Öldüğün anda shorts videosu biter.
Ama short çıkmayabilir eğer üç dakikayı geçerse.
Evet. O yüzden o videoda çok var.
Yo olmaz. Uzun, uzun olarak atarız değil mi?
Evet, doğru.
Hı, evet. Oh yeah.
Eğer Topaç adlı videoyu biliyorsanız söyleyin.
Topaç adlı video. Aha. <laughs> Bilenler, bilenler bu kanalın ilk izleyicileridir.
Kanal neredeyse bir yıla e, girecek. Kanalın son videosu on bir ay önceydi. Topaç.
İlk açan on bir
Neredeyse bir yıl olacak kanalın açılışı.
Bir yıl olmasına özel hız, bir sürü video atacağım artık. Çoğaltıyorum. Artık fazla uzun video gel. Ve kısa. Artık fazla video gelecek. Şu ayakkabı çok kötü ya. Ben almıyorum. Ölüp duruyorum sürekli ayakkabı yüzünden ya. Hoppala eğildik. Ha şu tak. Bu nasıl böyle akrobasiler yapabiliyor ya bu eleman? Değil mi?
Hı hı.
Lan.
Oyun işte. Roket. Roket. Roket oyundaki en iyi şey.
Evet, sizin en sevdiğiniz özel şey ne? Mesela örnek veriyorum. Ayakkabı mı, mıknatıs mı, yıldız mı, roket mi falan. Onların içinden bir tane yazın.
Ya da kaykay mı?
Şu kaykay onu kendimiz aldığımız için kendimiz almadığın yolda çıkan şeylerden yazın.
Hı hı.
Kuru kafa da olabilir mesela.
Mesela e, şeyler de olabilir. Hani yolda kutular çıkıyor ya, onlardan da olabilir.
Evet, onlardan da olabilir.
Yolda kutular çıkıyor. Yolda ne çıkıyorsa yazın. En sevdiğim.
Arkadaşlar benim en sevdiğim roket, bir de Furkan'ı soralım.
Ha, benim en sevdiğim e, oyundaki en değerli kutu. Ve roket. İkisi de birinci sırada. Evet.
Ben de sadece roket. Zirve tek kişiliktir bende.
Şampiyon gibi.
Bastırıyor. Benim roketin süresini uzattım da çıkıyormuş. Daha bugün azalttım ya.
iki yüz üç bin puanı öyle yapmadı tabii. Roketi süresi kısayken yaptı. Hatta hepsinin süresi kısayken.
Harbi bu arada harbi. Hepsinin süresi kısaydı. Ben iki yüz üç bin puan yaptım da.
bir milyon puana doğru ilerliyor Efe.
Az kaldı, başaracağız.
Eskiden otuz bin puan yapardı. Şimdi iki yüz bin.
Eskiden on dokuz bin beş tane anahtarı kullanıp yapmıştım ilk oynadığımda. Yani. Ben ha bu arada hiç anahtar falan da kullanmadım ben onu yapmak için.
Evet.
Abi anahtar kullanmayın ya. Anahtar kullanan hile yapar, yapıyordur bu arada ya. Anahtar kullanılmaz öyle. Hile. Para kasacaksan falan neyse de. Skor kırarken anahtar kullanmak hile bu arada ya. Yeni skoru anahtarla yapmak hile.
Şimdi kesin bu uzun video olacak. Hı. Short da düşmez yani.
Hmm.
Furkan.
Şey diyeyim mi? Ben aslında yüz on bir bin sıfır yüz on bir bin anahtar geldi.
Ha, bu arada şu para para uzatacağını zannedenler falan var bu yıldızın. Doğrusunu düzeltiyorum. Puanlarımızı hızlı yükseltiyor. Bakın bu yıldız. Şu yıldızın da süresini uzat. Para falan iki kat para falan vermiyor. Puanlarımızı iki kat hızlı yük şey yapıyor.
Yükseltiyor.
Hızlı yükseltiyor iki kat. Hı. Lan roketi kaçırdım ya. Görenler görmüştür. Aga be.
Vallahi short olmayacak bu yalnız. Neyse uzun video.
Uzun olarak izlersiniz artık.
Evet.
Daha uzun zamandır uzun video gelmiyor. Sen short da gelmiyor. YouTube'u bırakmış gibiydim ama devam ediyorum artık. Düzenli bir şekilde devam etmeyi de planlıyorum. Aa, sürpriz kutu aldım. Furkan gelsene şuraya. Otur otur yerde. Oh yeah. Takla atıyorum. Sürekli havada takla atınca çok eğlenceli oluyor.
Evet. Düşünsene oyuna bir karakter ekleniyormuş. Özel gücü varmış kendine özel. Ve o yetmezdi.
Vay. Ya sadece görünüş bu çok saçma ya. Ben onun için paramı böyle harcam. Şöyle yükseltmeye harcarım daha iyi bu arada. Ama ben ayakkabı al almıyorum hiçbir zaman.
Yükseltmeler biterse ne olur?
Ay, karakter için her şey harcarım ama karakter saçma ya.
Evet. Sadece görünüş için ama güzeller ya.
Kaykay görünüşü de saçma.
Ama görünüş için yani. Güzel bu.
Hmm. Ben sevmiyorum.
Yükseltmeler biterse yani ne olacağını bilemiyorum.
Şunun en sevdiğiniz karakter ne yazın yorumlara. Ya yanlışlıkla şunu almak da çok kötü bir şey ya şu an.
Benim ikincisi yeşilli robot, birincisi de şöyle altın bir tane şey vardı.
Az önce işimi yanlışlıkla aldım. Yani.
Neydi böyle altın bir tane şey. Bombot vardı bir de. Bombot birincisi de evet.
Şunun ikincisi robot da. Şunun ikincisi robot, üçüncüsü ninja. Birincisi şu an oynadığım karakter Jack.
Ben de birincisi Bombot.
Hı hı.
İkincisi de robot.
Jack ne?
Jack senin oynadığın karakter.
Hı hı. Jack kaçıncı? Senin kaçıncı?
Benim Jack üçüncü. Çünkü robotları çok seviyorum.
Hırsızsın ama robotları sevebilirsin ama efsaneler hiçbir zaman. Şu arkadaşlar internette böyle şey yazıyorlar.
Şey diye bir hani böyle hani böyle Jack aslında gerçek biriymiş de trenin altında kalıp ölmüş de babası da böyle onu anmak için böyle boyun yapmış da o yalan bu arada. Tamamen bir okul şovundan çıktı aslında.
Evet.
Okulda düşünülen bir fikirdi ve şu anda şu anda tanıdı, şu anda dünyadaki her iki insandan biri oynuyor.
Hatta okul tuvaletinde düşünülmüş. Hatta okul tuvaletinde düşünülmüş bence o film.
Ne alaka?
Çok saçma geldi.
Hala zirvede koşturmaya devam eden bu oyunda.
Evet, bir milyar oynanıyor şu an.
Ne biri? dört milyar.
Aa, doğru, dört milyar.
Ha.
Ama Google Play'de bir milyar.
Genelde dört milyar.
Evet.
Şu an dünyanın en çok oynanan oyunu bu. Hala.
Evet biliyorum.
Ya öldüm be aga be. Ha. Kaç yapmışız ha? Ha, reklam ya.
Aa, Play kaç yapmışız?
Ve yüz yirmi bir bin dört yüz otuz yapmışız. iki yüz altmış iki bin altı yüz yirmi para da almış. Evet. Şey bilmeyenler için süre uzatmayı hemen onu da gösterelim.
Açtın mı? Şeyi, çünkü videoyu durdurmuştum.
Açtım açtım kanka ya.
Heh, tamam.
Reklam çok diyordu.
Süre uzatmayı göstereyim mi?
Kanka gösterme.
Mi'ye tıklıyorsun. Upgrade.
Upgrade'e basıyorsun şu mi'den. Bakın benim jetim bu kadar uzun. Ayakkabının süresini de uzatmıyor. Ya bir de şu şeyim de şu kadar uzun. Yıldız mı? Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Şimdilik yani.
Görüşürüz.
Bugünlük orasını bilmem. Ve bye bye.